Sürekli gösterdim. Gelen salkım istiyor. Ve Efe'm var bizim çeşidimiz. Bu burada yok şu an. Bu arada daha yeni şeklinde. Ve çeşitlerini puanlayabiliriz. Bakar hangi üzümü beğenirse onu illa.
Tamam canım. Yok var sanki ya.
Yok var mı?
Brix oranı 16 civarında. Yani kesime hazır halde, şu anda tüketime hazır halde.
Kurumumuzun 2016 yılında tescil ettirdiği Spil karası üzüm çeşidi, verimli bir çeşidimiz, yerli ve milli bir çeşidimiz, yüksek verimli çeşidimiz, siyah ve çekirdekli oluşu ve göze hitap edişiyle son derece popülaritesi artan bir çeşidimizdir. Erkenci olması sebebiyle fiyatlarının iyi olacağını düşünüyoruz. Üreticilere katma değer katarak ülke ekonomisine katkılarını düşünüyoruz. Spil karası üzümü siyah renkli, çekirdekli, 3-5 ile 6 gram ağırlığında. Dekare verimi 3800 kilograma kadar çıkabiliyor. Albenisi ve tat aroması güzel, meyve eti sertliği güzel bir çeşidimiz ve raf ömrü uzun.
Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü'nün melezleme yoluyla ıslah etmiş olduğu Spil karası üzüm çeşidinin ilk hasadını gerçekleştirmek üzere bugün burada bulunuyoruz. Bütün memleketlerde olduğu gibi bir ülkenin tarımını geliştirecek olan kurumların en başında araştırma enstitüleri gelmektedir. Çünkü ülkemizde çiftçilerimizin hem uluslararası piyasayla rekabet edebilmesi hem de yeni çeşitlerin onlara sunulabilmesi adına bu tür çalışmaların yapılması çok son derece önemli. Spil karası çeşidi Bağcılık Araştırma Enstitümüzün Alaşehir işletmesinde şu anda deneme üretimi yapılıyor. Gayet güzel sonuçlar aldık.
Dekara 2000 ila 3800 kilogram arasında verimi oluyor bu çeşidin. Ve bu çeşidin en önemli unsurlarından bir tanesi de ayrı bir rayihasının olmuş olması, ayrı bir tadının olmuş olması. Bu çeşidin Alaşehirli için yeni bir üretim kaynağı olacağını, yeni bir seçenek olacağını düşünüyorum. İnşallah çiftçimiz ileride sadece Sultaniye ile anılmaktan kurtulacak, yeni çeşitlerin de üretiminin yapıldığı bir yer olacak Alaşehir. Ben enstitü çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah verimli bir sezon olmasını da temenni ediyorum. Çünkü biliyorsunuz dün itibariyle artık Superior çeşidimizin ihracat izni çıktı ve ilk ihracatlar yapılmaya başlandı. Bu sene umut ediyorum ki güzel bir sene olacak her yönüyle.
Yeşilyurt'ta oturuyorum. Bağcılıkla uğraşıyorum. Bu üzümü de gördüm. Bağcılık araştırmanın son yıllarda en güzel tespit ettiği bir çeşit. Erkenci, siyah, Sibil ismini aldı. Kendim de bundan diktim.
Burada yaparsak.